Tabii Diyarbakır Barosu geçmişten beri, daha önceki anayasal değişiklikler sürecinde de hatta yeni anayasaya yönelik geçmiş dönemlerdeki oluşan atmosfere göre hazırlığını her zaman yapan bir baro. Bu konuda evet bizler de yeni anayasaya ilişkin olarak tabii ki önerilerimiz ve beklentilerimizden bu süreçte sözümüzü esirgemeyeceğiz. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Evet, temaslar, diyaloglar, iletişimler kurulmaya başlandı yeni bir anayasaya yönelik olarak. Bunlar önemli, anlamlı görüşmeler. Ancak benim burada itiraz ettiğim, daha doğrusu bizim burada dikkat çekmek istediğimiz şey aslında yeni anayasa ihtiyacının hangi sahipten ortaya çıktığı duygusudur. Yani mevcut bir anayasa askeri, işte darbe sonrası junta dönemi bir anayasa var. Ee, evet birçok değişikliğe uğradı ama mevcut anayasada bile düzenlenen temel hak ve özgürlükler alanında hala ülkede uygulamada ciddi sorunlar yaşanıyor. Bu anlamda yeni bir anayasa ihtiyacının öncelikle neden açığa çıktığını, ortaya çıktığını ve bu yeni anayasanın e, sadece kağıt üzerinde ya da anayasa hükümleri olarak e, bir anayasada yer alması değil, önemli olan zihniyetin değişmesi. Yani yeni bir anayasa ihtiyacının uygulamada gerekliliğine olan inancın açığa çıkması lazım. Tabii bu öncelikle yeni bir anayasa yapma ihtiyacı konusundaki e, iradeyi tanımlamak açısından önemli. Ama yeni bir anayasa yapılacaksa da bu yeni anayasanın bir toplumsal uzlaşı belgesi olması lazım. Zaten anayasaların tanımı o. Toplumsal sözleşme anayasalar. Bu anlamda her rengin, her kimliğin hem hazırlık sürecinde hem de anayasa hükümlerinde kendisini görebilmesi lazım. Neyi ifade etmeye çalışıyorum? Evet, Türkiye'de toplumsal sorunların çözümüne yönelik bir niyet, irade ve bu toplumsal sorunların bir daha yaşanmaması için anayasal güvenceye bağlanması lazım. Buradan işte e, Kürt toplumunun ana dilde eğitim hakkı, kültürel hakların güvence altına alınması gibi birçok e, e, konu başlığında anayasanın toplumdan gelen beklentiyi karşılaması lazım. Aksi durumda biz salt bir yeni anayasa yapalım diye yola çıkıyorsak bu yeni anayasanın yeni yeni bir anayasa olma vasfı bence söz konusu olmaz. Geçmişte hazırladığımız raporlarla yeni bir anayasaya ilişkin olarak hep şunu söyledik. Öncelikle e, anayasanın e, giriş kısmındaki hükümlerinin bütün toplumu, yani ırk, renk, din, inanç ayrımı yapmaksızın kucaklayıcı hükümlere bağlanması lazım. Yani Türkiye'de az evvel de bahsettiğim gibi herkesin kendisini gördüğü, tanımladığı ve kendi anayasası olduğu konusunda şüphe duymayacağı bir anayasaya ihtiyacımız var. Bu anlamda aslında bunlar çok ayrıntılı, detaylı kaleme alınacak konu başlıkları da değil. Belli. Uluslararası bağlamda, daha doğrusu uluslararası Evrensel hukuk ilkelerinin, insan hakları e, kurallarının tanımlandığı, karşılık bulduğu ama o karşılık bulmanın ötesinde de e, kamusal otoritenin de artık o e, zihniyeti içselleştirmesi gerekiyor. Yani biz anayasaya istediğimiz özgürlükleri yerleştirelim. Ancak uygulamada bunu pratikte eğer e, kamu görevlilerinin ya da bürokratların ya da toplumun bunu kabullenmediği noktada zaten çok e, ciddi sorunlar yaşamaya devam ederiz. Toplumun yeni bir anayasa beklentisini toplumun bütün dinamiklerine hissettirmek, toplumsal sorunları çözümü açısından iradeyi ortaya koymak ve bir daha aynı sorunların yaşanmaması için kalıcı, kucaklayıcı hükümlerin anayasada yer alması gerekiyor. Hazırlık sürecinde zaten sadece siyasi partiler değil, bu ülkede yıllardır hukuk alanında, insan hakları alanında çalışan sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, tabii ki akademisyenler bu sürecin içerisinde olmalı. Bir siyasi partinin hazırladığı bir anayasayla bütün toplumu buyurun önünüze bir anayasa getirdim demesi anayasa yapım süreçleri açısından doğru bir yöntem olmaz. Herkesin bu hazırlık sürecinde görüş ve önerilerini ortaya koyması, ki metodun öyle olacağına inanıyorum ki öyle de olmalı. Bütün siyasi partiler, meslek ve e, akademis meslek örgütü ve akademisyenlerin içinde olacağı bir çalışma kucaklayıcı olur.